Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu aralar bayağı bir seriye başladım ama ee, Minecraft Skyblock'a başlayacağız arkadaşlar Furkan'la beraber. Furkan e, V I P hesap aldı arkadaşlar. Şurada e, V I P yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Furkan, senin ismin niye farklı? Furkan falan niye değil? Öyle bir hesap mı açtın? Ya da skin'i güzel diye aldım büyük ihtimalle.
Aynen. Ondan aldım.
Arkadaşlar e, Furkan V I P hesap olduğu için Skyblock adası bu şekilde. Ada bayağı büyük arkadaşlar. Bir sürü toprak falan var. E, ondan sonra arkadaşlar şurada şeker kamışı falan var gördüğünüz gibi. Ben şeker kamışlarını çok severim. Ve kaktüs falan var arkadaşlar. Bayağı bir tarla için yani geniş şeyler var arkadaşlar. Tam benlik bir ada aslında, benim de bir V I P almam gerekiyormuş arkadaşlar. Sandıkta da ee, spawnerlar kendi almış sanırım. Değil mi Furkan? Kendin aldın.
İpten geldi onlar.
V I P'den. Neyse tamam. Ee, şu at spawner'ı da arkadaşlar şey <clears throat> ee, bir yerden gelmiş ama kendi de bilmiyor nereden geldiğini arkadaşlar. Şu havuçları falan toplayalım arkadaşlar. Tekrardan ekeriz.
O at spawner'ı beleşe geldi.
Şuraya ekelim.
Nereden geldi?
Furkan full havuç ekelim. Bunlar büyüsün. Ondan sonra abi arkadaşlar direkt başlayalım ya. Ben şu ağaç maç var mı? Şey odun modun var mı? Yokmuş. Ee, neyse Furkan, sen adayı falan toprakları şey yapsan mı aslında? Ya da neyse. Sen kazma falan yap. Zaten kazdığım odun sana geldi. O da sana gitti lan.
Dur dur. Ben balta yapacağım.
Sen e, bir tane balta yap. Arkadaşlar sesim e, aşırı şekilde değişik gelebilir. Zaten diğer e, videomda da bahsetmiştim büyük ihtimalle. Mikrofonum bozuldu arkadaşlar. O yüzden mecburen farklı farklı e, seslerim geçebilir. Bu yüzden kusura bakmayın. E, bir de yeni mikrofon alacağım arkadaşlar. Bildiğiniz kaliteli mikrofonlardan alacağım. Ondan aldığımda da sesim çok aşırı değişikliğe uğrayabilir. Bu yüzden şaşırmayın arkadaşlar. Ağacı sömürmüşsün. Neyse arkadaşlar, şimdi şunu da çevirmeyek aslında, böyle böyle kalsın.
Sen topraklar
Şuralara da bari buğday ekelim abi, ne yapacağız? Taş masası var abi. Şu spawnlara çok güzel bir şey planlar yapasım var. Furkan, ben biraz adayı büyütüyorum. Ee, şu toprak toprakları da komple kazarız.
büyüt. Aday büyütme, dur dur.
Topraklar. Önce bir toprakları kazalım Furkan, bana bir tane kürek yap.
Bak katman kayasına kadar ineceğiz şimdi. Bütün toprağa
Dur ben bir şuraya ineyim. Aa, aşağıda ocak falan var. Altın var. Bura bildiğin şey ya, Skywars adasına benziyor.
Allah abi kastı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuradan şunu alalım.
Ben sen bütün taşlar aldın mı?
Taşlar. Evet, taşların hepsi bende şu an. Al.
Taş atılır bir tane.
Al al.
bir altmış dörtlük at.
Al al. Attım değil mi? Geldi sana.
Heh.
Tamam. İp falan var mı sandıkta? Sandıkta şu kemiklerle ben havuç büyütüyorum.
Sen
Zaten şu iskelet spawner'ımız var.
bak on iki saat sonra sana da demir set falan alacağız.
on iki saat sonra niye?
Yani kit var ya, on iki saatte bir alabiliyorsun.
Ne iş lan? Ha şey ya, o yüzden anladım anladım tamam. Arkadaşlar şu gördüğünüz şeyleri de bayağı pahalı. Şu ektiğim şeyler. Aslında şunu alıp şuraya koysak daha yararlı olur arkadaşlar.
Bak.
Şeker kamışı bitti. Neyse büyüsün onlar. Abi nasıl bitti lan? Oğlum bende bayağı vardı şeker kamışı.
Ben ekme bir tüm toprakları kazacağız şimdi hepsini.
Tamam topla o zaman. Bana kürek verdin mi? Yaptın mı?
Dur oyun kastı.
Oyun mu kastı? Neyse tamam.
Al.
<clears throat> Ha şurada karpuzu da alayım. Fidan falan düşmedi mi ya? Ha kürek geldi lan. Ben toprak kazmaya başladım. Ee, ilk önce bir katman kazalım. Ondan sonra bir katman daha inelim. Aşağı uçmama.
Kaz abi kaz. Furkan keşke adayı kazıp başlasaydık videoya. Bayağı zaman kaybettik şimdi. Değil mi? Arkadaşlar demin bir telefonun ekranına tıkladım. Bundan ben saniyeyi takip ediyorum. Ekran sönmüş. Kaç saniyede olduğumuzu göremedim. O yüzden bir ekrana tıkladım arkadaşlar. Bayağı bir, bir tıkıt diye ses gelmiş olabilir. Ee, işte tuş tıklama sesi. Bir de benim ekran e, kırıktı arkadaşlar. Onu da bir videosunu çeker gösteririm. Şöyle alalım arkadaşlar şuralardan. Arkadaşlar bayağı bir farm yapacağız. Ee, bu video böyle e, bayağı bir kazıyla geçti. Ben en iyisi bu videonun altına şey eklerim arkadaşlar. Müzik falan bir şeyler eklerim. Ee, video yoksa çok sıkıcı oldu arkadaşlar. Ben de farkındayım. Ee, bir de zaten sıcak. En azından müziği dinleyerek birazcık canımızın sıkıntısı gitmiş olur arkadaşlar. Videoda. Şöyle gel abi gel.
Lan kazma bitecekse bana at da tamir edeyim.
Al.
Bitecek mi?
Al. Abi adam V I P ya. Adamda tamir var. Tabela niye atıyorsun ya?
Lan e, envanter dolu.
Ne oluyor lan? Abi dışarıda biri demin lan dedi böyle <laughs> değişik.
Lan.
Bayağı komik oldu. Heh, tamamdır.
Hı.
Aslında tahta kazmaya değmez de tamir etmek. Neyse. Şu an demirimiz falan. Aslında demir var ya. Bende şu an bir tane var. Sen diğer demirleri topladın mı Furkan?
Topladım. Lan bir tane aşağı uçtu demir ya.
Tamamdır. Ne oldu?
Aşağı uçtu demir.
Bende de demin bir toprak aşağı uçtu. Furkan köylü ne kadar? Markette haberin var mı?
Çok pahalı.
Ee, mesela kaç lira? iki yüz bin falan var mı?
Ben bilmiyorum da.
Bir köylü.
Bilmiyorum pahalı da ya.
Ee, arkadaşlar demir farmı için bayağı bir köylü falan lazım biliyorsunuz. Demir farmı yapmayı düşünmüyor değilim.
Demir farm olmaz.
Neden?
Mecbur sınırlı oluyor.
Ne için? Normal köylü sistemiyle olmuyor mu?
Olmaz.
Ya nasıl iş arkadaşlar ya? Ee, tek blok kaldı sanırım Furkan. Sende kaç demir var Furkan şu an?
Dört.
Dört mü? Ee, aslında ocakta demirleri pişirsek iyi olur.
Dört.
Şu altınları da alacağız ya.
Kömür var mı sende?
Kömür mü? Kömür var. Kömür yerde de var.
Bende de var kömür.
Ha, bir tane daha demir çıktı. Ama onu kassam sanırım aşağı uçarım. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Evet, yüzde yüz uçuyormuşum arkadaşlar aşağı.
Ocağa. Demirleri koy şu ocağa.
Tamam. Allah, aşağı uçuyordum. Allah, aşağı uçuyordum. Dur abi bir saniye.
Lan lan altı mı ne kazıyorsun?
Altını mı kazdım?
Kazıyordun.
Kazmıyordum ya. Aşağı uçtu. Furkan bura nasıl bir ada oldu ya?
Lan biz yapacağız burayı.
O düz yerlerini video dışında yapalım artık.
Sen kır.
Çünkü bu video bayağı sıkı, sıkıcı oldu gibi sanki.
Yeter mi bu video? Ne diyorsun? Arkadaşlar biraz daha zaten küçücük bir şey kaldı. Birazcık daha, oha ağaç ne kadar yukarı çıkmış. Baksana be. Neyse ağacın şimdilik bir sıkıntısı yok arkadaşlar.
Hı.
Ben bir ara Furkan aşağı uçacaksın, dikkat et. Demin arkanı kazdım. Katman kayasına kadar kazdık arkadaşlar. Ee, şu kenarlarda Allah abi orada nereden çıktı, nasıl bir ada ya? V I P adasını sevmedim arkadaşlar. Bunun üstünden düşüyorduk değil mi? Lan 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 blok kalmadı.
Dur dur. Bekle sen şunun üstünde çık.
Şu demiri aşağı uçurmayalım.
Uçsun ya.
Neden? Lan gitti demir.
Tamam şimdi büyüt adayı.
Tamam arkadaşlar aday Allah. Aşağı uçtun oğlum. Ö, eşyalar gitti.
İnşallah gitmez ha.
Gitti mi eşyalar? Oğlum sen şimdi adaya gelince uçacaksın aşağı.
Gitmezse.
Aha oradan nasıl başladın lan?
Lan buradan başlıyorum işte.
Ha. Artık spam yerimiz bura mı bizim artık?
Hı hı.
Tamamdır. Şurayı birleştirelim Furkan gel. Tamam içini ben dolduruyorum. Sen bir tane daha bölme böyle bölüm aç. Şu şekilde aldık arkadaşlar. Ee, mouse'a basma sesini falan bakayım. Evet duyuluyor arkadaşlar. Yani burada bir ses gıcırtısı var. Şöyle geldik. Gel abi. Şu an adanın güzelleştiğini fark ettim arkadaşlar bir an. Herkes V I P alıyor ya. Furkan V I P ucuz mu?
Benim aldığımda indirimliydi zaten, ondan aldım.
Tamamdır.
Lan yine aşağı uçtum. Bunun shift'i bozuk ya. Bunun shift'i bozuk.
Aşağı. Aşağı uçma o zaman. <laughs> Senin herhalde space bozuk değil mi laptopta?
Face değil. Shift bozuk.
Şöyle geldik abi. Arkadaşlar dışarıdan garip garip sesler geliyor ama bilmiyorum. Arkadaşlar şurayı da şöyle kapatayım hemen. Videoyu sonlandıracağım. Ee, bayağı oldu. Furkan bana yardım et. Arkadaşlar video dışında biz birazcık daha büyütürüz. Ee, taşlarımız bitene kadar büyütürüz. Ondan sonra yeni bölüm için hazırlıklara başlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoları beğenip like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.